Selamun aleyküm arkadaşlar. Grand Survival'a hoş geldiniz. Vallahi bugün evde olduğu için oyun üzerine oyun oynuyorum. Hep değişe değişe oynuyorum. Ee, onun için bayağıdır oynamadığım oyunları sizle beraber oynamak istiyorum. Şimdi burada ne yapıyordum ben? Ne diyordum ben? Ne yapacaktım? Ne edecektim ben? Şuraya bir bakalım. Burada ne var ne yok. Teşekkürler. Teşekkürler. Stage ikiye üçe geçmedim. Daha birdeyim ben, değil mi? Evet. Bakayım. Hı hı. Yok. Bunları hepsini yapmışım ben. Stage ikideyiz. Burayı da bitirmişim ya ben neredeyse. İki tane daha balta yapmamız lazım. Şu iki tane baltayı yapalım biz. Balta, balta burada. Balta için ne lazım? İki odun. İki tane odun, yani iki üç tane odun lazım da. Yeteri kadar demirimiz var. Şu kasaları açabilmek için şey lazım. Ee, e, odun nerede? Hemen mi lan? Allah Allah, odun niye vermiyor? Şunları bir alalım. Susaslık. Şuradan hemen bir su alalım. Inventory'e girelim. Şunları bir içelim. Ne kadar sustuğum giderdi ki. Bir tane daha içmemiz lazım. Bir de yemek yememiz lazım. Her şey tamam. Ama komik olan ne biliyor musunuz? Daha hala e, şey gelmedi. Odun parçası gelmedi. Normalde odun bol bol odun geliyordu. Şu an sadece plastik parçaları var. Neyse. Biz o zaman gidelim, kendi odunumuzu kendimiz toplayalım. Grand Survival.
Bizi buraya yolluyor. Hadi gidelim bakalım ya. yedi saniye. Hızlıca bir gelelim bakalım, bağım ne var ne yok. Ay ben buraya sanki geldiydim. E hadi. Hemen bas. Burada bir şey yok. Buraya niye beni getirdin? Keşke şöyle otomatik saldırma olsa bunda. Araştır. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir tane. İki tane odunum oldu neredeyse. Yağmur sanki havada damlıyor. Bıçağımın da canı bitiyor. Ya ama ben buraya geldim. Ben burayı istemiyorum. Hadi. Abbas yolcu. Ya burayı biliyorum yani. kırk bin defa geldim buraya. İstemiyorum burayı. Şurası neymiş? Burası açılmamış daha. Açman da orayı diyor. Ha şu oteli bitirmemiştik diye hatırlıyorum. beş yüz altınım var. Şuraya bakalım. O uçağa zırt pırt göstermesinin bir şeyi var ama hayırlısı. Burada ne var? Şu katanayı alacaktım değil mi? Katananın fiyatı ne? Katananın fiyatı ne? Ha fiyatı elli. Yani dokuz tane şey paramız var. Şu odunu alalım. Yanılmıyorsam biz buraya gelip burayı bitirdiydik ama bakacağız şimdi. Şurada bir şey geldi. Ha hemen şu eti alalım. Karnımız marnımız acıkır şimdi. Bir tane de şey bağlayalım. Şu golemi öldürdüm diye şurada bir tane canavar vardı. Aç. Ne demek açamıyorum? Lan kaç. Şuraya gelsin burada öldürelim en azından. Zehirli bu köpek. Kanama hasarı verdi resmen. Bak ben beş, dört, beş vuruyorum. O on bir vuruyor.
Ya bunu versen ne olur, vermezsen ne olur. Şurayı bir kontrol edelim ne varmış. Alabildiğin her şeyi al. Şurayı da bir araştır. Alabildiğin her şeyi al. Task completed. İngilizcemiz de yok ki anasını satayım, şunu okuyalım. Burada ne var? Şunları alırım. Lockpick'leri de ver, tişört de ver, hepsini ver. Ama hepsini üzerime aldım değil mi? Yok, giymişim. Hı hı. Güzel. Bir tane daha bıçağım var. O bıçağımı da şey yapalım. Şöyle şundan değiştirelim. Burayı da bitirmiş olduk. Çünkü ben biliyor, biliyorum burayı bitirdik yani. Şuradan yanılmıyorsam şöyle. Şurada bir tane büyük bir golem vardı. Onu öldürdüm. Ondan sonra geldim. İndim aşağı. Tamam, gideceğim. Bana yolu gösterip durma. Odun modun var mı diye bakıyorum. Geldim buraları topladım yani. Hiçbir şey bırakmadım. Şimdi bana bir tane daha odun lazım. O bir tane de odunu aldık mı iki tane balta yapabiliyorum. Tişörtüm var, ayakkabım var, baltam var ama pantolonum yok. Donsuz geziyorum resmen var ya. Donsuz donsuz mülayim gibi ortalıkta geziyorum ya. Arkadaşlar bu bölümü yarın için atacağım. Bugün e, bayağı bir video yükledim. Hemen şöyle buradan çıkalım. Bakalım sırada ne var? Eğer ki bu beni bir daha geri Shell Beach Eastern will be full. Anlamadım seni. on altı saat sonra bir daha açılacakmış he. Robin Farm. Burada bir şey yokmuş. Ya da açık değil mi? Plastik bulursun diyor burada. Burada da bir şey bulamazsın diyor.
Hmm, şöyle bir daha uçağa gideceğim, merak ettim. Burayı tamamlayamamış mıyım? Ama burayı gitmeden önce önce bir eve. Hadi eve. Eve. Çabuk ol. elli canım var. Ee, elli canım. Bak ya Rabbi. elli canım. Ee, şunu bir doklayalım. Yani elli enerjim var. Öyle söyleyeyim. Mesaj geldi diyor. Task completed. Ne completed? İşte bu İngilizcemin olmaması. on dakika olmuş. Köpek balığını görüyor musunuz? Bak nasıl geziyor. Şunları topla. Topla. Aferin sana. Plastiği almayacağız. Şurada bir şey geliyor bana doğru. Şerefsiz. Ben buna bir kere daldım. Ben buna bir kere daldım ama ne dalma. Bunu da yapabilmem için on altı tane motor parçası, vida falan filan. Yani e, verebileceğim de bir şey yok. Veya diyor dört euro para ver diyor. Lan manyak mısın? Para verilir mi buna? Ha, yeni şey geldi. White Island bilmem ne. E? Anlamadım. on tane bandaj yap diyor. on tane bandajı niye yapıyorum? on tane bandaj yapmadan önce. Bandajım var. Bandajdan fazla ee, bir şey yok. Aha, üstüme bandaj. Ha, bir daha yapayım istiyorsan. Bandaj yapmadan önce şu baltayı yapacağım. Bir. Inventory full. Pardon. Yeni bir yer açıldı. Otelde şey açıldı. Otele gitmeden önce şu envanterimi boşaltayım. Ee, çantaya gir.
Çantaya gir. Şunların hepsini bir atalım ya. Şuraya gel. Üstümde ne var? Şu mızraklar hiçbir şeye yaramıyor. Şunlardan otuz tane var. Şöyle bir bakalım. Şu çekirdeği at. Bunu at. Bunu da koy. Orayı yirmi ettik. Plastik çöp burada yok. yedi tane et var üstünde. Şu çekirdekleri de bırak. Benzini buraya koymam. Benzini buraya koyarım. Şöyle bir bakalım. Bu köpeğe bile para istiyorlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Bak şurada görüyorsunuz otuz yedi tane mızrak oldu. Hiçbir şey yaramıyor. Bunu da buraya koyalım. Plastik e, çöpümüz var. Temiz bandajım var. Şu suları üstüme alayım. Şunları atalım. Şurada tamir kiti var. dokuz tane param var. Şöyle dursun. Şimdi bir daha inventory'e girelim. Susazmışız. Suyumuzu içelim. bir, iki, full işte ya. Şunu da bir yiyelim. altmış üçte canımız oldu. Şu plastikleri de suya koyalım. Ee, plastikleri de suya koyduğumuza göre çantamız boş olması lazım. Evet. Ama bir dahaki bölüme hazırlık oldu arkadaşlar. Bir dahaki bölüm görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.